Var ama onu burada anlatamam. Var ama evet.
Siz bir anlatın yoksa keseriz.
Yok yok.
Kesmeyeceğimi herkes biliyor burada. <laughs> Beslemişsin onu yemeklerle, türlü tatlarla.
Birçok paylaşımımız olmuş değil mi?
Tabii tabii. Beraber yatmışsın, beraber kalkmışsın, beraber gülmüşsün. Tabii fırıncılar yapar, fırıncı çırakları. Ne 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 o tası var. Tası iki tur döndürürsün. Tang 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 tang. Bir de o vurur ting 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 diye. Ting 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 eder. Bir de şeyler var. Tam ta tam ta tam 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 ta tam tam.
Yayındayız ha.
Cibli cibli, tidin tidin tidin, tam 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 hepsi çıkacak abi.
Hepsi teaser lazım.
Teaser'da.